Hepinize tekrardan merhaba gençler. Demir Hocam kanalına hoş geldiniz diyorum. Ee, yine yeni bir çekilişle karşınızdayım. Daha önce yaptığımız kida yayınları sponsorluğunda yaptığımız çekilişin kitaplarının talihlilerine biz kitaplarını ulaştırdık. Kendileri de sağ olsun resimlerini de attılar. Bu resimlere de beraber bakalım istiyorsan hani teyit etmek babında. Bakın arkadaşlar, e, teslim alan arkadaşlarımızın bazılarının attığı resimler burada. Kendileri kitapları çözmeye başladılar. Umarım onlar yararlı olmuştur. E, bu yeni çekilişte de kitabı kazanacak arkadaşlara da yararlı olacağını düşünüyorum. Biz bugün e, kalan kitaplarımız vardı, fazla kalan kitaplarımız vardı. Yine bir çekiliş düzenledik. Aslında biz bu çekilişi sizin de bildiğiniz gibi Instagram üzerinde yapmıştık. Ama e, çok fazla olumsuz e, dönütler aldık, mailler aldık. E, hocam Instagram'ımız yok, biz Instagram kullanmıyoruz sınava hazırlandığımız için Instagram'ımızı kapattık diye. E, bu öğrencileri de düşünerek o, oradaki çekilişi iptal ettik. E, şu anda yine yeni bir çekiliş başlatıyoruz YouTube üzerinde. Bu seferki şartlarımız diğerine istinaden daha basit ve daha kolay ve süresi de daha kısıtlı olacak arkadaşlar. Sadece yedi gün süren bir çekiliş süresi olacak, bilginiz olsun. yedi günden sonra çekilişimizi bitiriyoruz ve kitapları hemen arkadaşlarımıza gönderiyoruz. Birinci olan arkadaşlar T Y T ve A Y T hangi seti isterse kida yayınlarını vereceğiz set olarak. İkinci olan arkadaşımıza da yine T Y T, A Y T hangisini istiyorsa onu vereceğiz. Üçüncü arkadaşımıza da e, L G S setimiz var. Bizim elimizde şu an üç tane set kaldı. Bu üç seti ilk üç arkadaş kimse istekleri doğrultusunda dağıtacağız. E, bu arkadaşlarımız da bir, yani L G S öğrencilerimiz de katılabilir çekilişe. Onu da belirtmek istiyorum. Çekilişimizin şartları böyle zor değil. İki tane basit şartımız var. Birinci şartımız arkadaşlar, videoyu baştan sona kadar izleyip beğenip abone olmanız. Kanalıma abone değilseniz. Aboneyseniz zaten sıkıntı yok. Videolarımızı izlemeye devam edebilirsiniz. Ee, ikinci şartımız arkadaşlar, yorum kısmında arkadaşlarınızı etiketleyeceksiniz. Diğerinden farklı, diğer videoda, video, diğer çekilişimizdeki şartımız yorum kısmı, yorumda bulunmaktı. Burada yorumda bulunmanın dışında e, arkadaşlarınızı etiketleyeceksiniz arkadaşlar. Burada da günlük şart sıkıntısı yok. Diğerinde öyle bir sıkıntımız vardı. Demiştik ki herkes bir gün, her gün bir e, yorum atabilir. Burada serbest. Her arkadaş istediği kadar yorum atma hakkına sahiptir ama yorumları sadece etiketleme olacak arkadaşlar. Farklı kişileri etiketleyecek. Aynı kişileri etiketlerse bu sayılmayacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani bir arkadaşımız yaklaşık on beş yirmi yorumu aynı kişi etiketlemesi demek bunun aslında iptal olması demektir. Tek kişi olarak sayacağız biz bunu. Şartlarımız basit dediğim gibi sadece iki şartımız var. Videoyu baştan sona izlemek. İki, yorum kısmında arkadaşlarımızı etiketlemek arkadaşlar. Ayrıca şunu da söyleyeyim.
E, çekiliş şart üç kişiye biz vereceğiz. üç de yedek seçeceğiz. E, yedekte ve asilde çıkmazsa bile en fazla arkadaşını etiketleyen bir arkadaşımıza e, hediye olarak ve Hız ve Renk yayınlarına ait T Y T deneme seti vereceğim. Çok güzel bir kitaptır bu da. E, yeni nesil bir kitabımız. E, bildiğiniz gibi o kitapta da e, yaklaşık olarak yedi sekiz tane kolay deneme, matematik denemesi öyle söyleyeyim. altı yedi tane de orta deneme, beş altı tane de zor deneme olmak üzere yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş tane denemeden oluşan bir settir. Onu da e, en son e, dediğim gibi hediye olarak çekilişte en fazla yorum yapan, en fazla arkadaşını etiketleyen kişiye ben bunu da ekstradan hediye edeceğim. Bilginiz olsun diyorum. E, çekiliş yarından itibaren, hatta videoyu yayınladığımdan itibaren başlayacaktır. yedi gün süresi var. yedi günün sonunda bitireceğiz ve çekilişimizin sonuçlarını yine canlı yayında herkesin huzurunda çekilişimizin sonuçlarını her arkadaşlarımızın huzurunda gerçekleştireceğiz. Bunun dışında e, videolarımız da devam ediyor arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi süreklilik videosu çekmiştik. E, süreklilik videosundan sonra biz dedik ki arkadaşlar türeve başlayacağız. Sizden ricam bakın, türev ve integral konusu çok çok belirleyici bir konudur. İkisinde toplamda on iki on üç tane soru çıkmakta. Ö S Y M tarafından sorulan çok ağır bir konudur. Geçen sene Ö S Y M bu konuyu bildiğiniz gibi iptal etmişti. Ama bu sene Ö S Y M buralardan güzel sorular soracak. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu çok önemli. Çünkü bu hafta içi, yani yarından itibaren türev konusuna başlayacağız. Türev videosunda yarın ve öbür gün part part şeklinde videoları kırkar dakika olmak üzere yaklaşık üç dört videodan türev konusunu atacağız. Sonra da integral konusunu atacağız. A Y T konusunu biz bu şekilde bitireceğiz. Lafı da fazla uzatmadan arkadaşlar hepinize e, çekilişte bol şanslar diyorum. Şartlarımızı son kez bir daha söylüyorum. Lütfen karışıklık olmasın. Diğerinden farklıdır bu. Videoyu baştan sona izleyip beğenip abone olmak, farklı e, kullanıcı adlarınız varsa her birinden de farklı farklı abone olup beğenebilirsiniz. Hepsi farklı size ekstradan şans getirecektir. Yorum kısmında arkadaşlarımızı etiketlemek arkadaşlar. Bakın yorum yapma değil. Sadece arkadaşlarımızı burada bir çekiliş var. Haberdar etme babında etiketleme yapıyoruz. Ve dediğim gibi en son e, çekilişte ismi çıkmasa bile e, en fazla yorum ve etiketleme yapan arkadaşımıza kendim Hız ve Renk yayınlarına ait bir T Y T deneme kitabını da hediye edeceğim. Hepinize bol şanslar diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diyorum gençler. İyi akşamlar diliyorum.